Ambalaj nedir? Gıda ambalajının özellikleri nelerdir? Gıda ambalajında neler yazması lazım? Acaba gıda okuryazarlığı nedir? Gelin bunu detaylandıralım. Gıda ambalajı okuryazarlığı. Gıda ambalajı okuryazarlığı, gıda okuryazarlığının bir alt kolu mesabesindedir. Gıda ve beslenme okuryazarlığı alacağımız gıdanın ambalaj seçimiyle başlar. Bilinçli bir tüketici olmanın yollarından biri de ambalaj okuryazarlığıdır. Gıda maddeleri üretildiği yerlerde tüketilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bu ürünlerin üretildikleri yerlerden farklı bölgelerde ve farklı zamanlarda tüketilmeleri nedeniyle gıda maddelerini uygun bir şekilde muhafaza etmek gerekiyor. Satın aldığımız gıdalarda satıcı ve alıcı için farklı amaçlar vardır. Satıcı para kazanmak için o ürünü satıyor. Biz ise sağlıklı beslenmek için alıyoruz. Satış ve pazarlama teknikleri üniversitelerde ders olarak okutulan bir bilim dalıdır. O ürün en iyi nasıl pazarlanır diye düşünülüp bizim önümüze o şekilde sunulduğunun farkında olacağız öncelikli olarak. Alacağımız ürün daha cazip olması için çok iyi ve albenisi yüksek olacak şekilde pazarlanıyor. O ambalajın üzerinde bizi ikna etmek için bir sürü slogan ve ifadeler var. Light ürün diyor mesela ya da organik ürün diyor vesaire. İnsanlar alışveriş yaparken çoğunluğu ambalajın ön kısmına bakarak karar veriyormuş. Bu bilimsel bir araştırmanın sonucu. Kahir ekseriyet böyle olunca satıcı da ambalajın önüne çalışıyor tabiri caizse. Özellikle ambalajların ön yüzü tamamen bizi ikna etmenleriyle dolu. Asla ön yüzüne kanmayın, arkasını çevirin, içindekiler kısmından başlayarak ambalajı inceleyin. Ön yüzünde yazılanları dikkate almayın. Yönetmelikler ambalajın ön kısmını kapsamıyor. Yasal mevzuatta ön kısımla alakalı bir sınırlama yok. Adam ürünün üstüne light ürün ya da sağlıklı ürün yazabiliyor ama paketin arka yüzünü çevirdiğimizde yasal bildirimler içeriği hiç de öyle değil, hiç de öyle olmayabiliyor. Light ürün üzerinden gidersek eğer, kalorisiz diye algılanan light ürünler referans alınan ürünlere göre %25 daha az enerjiye veya %50'den daha az yağ içermek zorundadır. Light ürün denen gıda acaba gerçekten de öyle mi? Ürünün ön yüzünde form ürünü diyor mesela. Formda insanlar, koşan atletik insanlar görülüyor.
Ama içindekileri okuduğunuzda un, yağ, şeker vesaire kilo yapan ne varsa hepsinin olduğunu görüyorsunuz. Bu yüzden mutlaka içindekiler kısmını okuyup kani olduktan sonra karar vermeniz gerekiyor. İçindekiler kısmını dikkatle, yani etiket okuryazarlığı konusunda anlatmıştık. Detaylı bilgi etiket okuryazarlığı diye müstakil bir program yapmıştık. Yaptığımız söz konusu programın linkini bu programın, mevcut programımızın yorumlar kısmına bırakıyoruz. Oradan bakabilirsiniz. Ambalaj, ürünün temiz ve güvenilir bir şekilde saklanmasını, depolanmasını sağlayan bir malzeme. Ambalajın en önemli özelliği ise gıdayı değişimden koruması gerekiyor. Gıdanın fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik ve duyusal özelliklerini en iyi şekilde korumalı ve her bir gıda maddesinin bu özelliklere göre tasarlanmış olması gerekiyor. Ambalaj, gıdanın nakli, depolanması ve evde muhafazası sırasında gıdanın maruz kalacağı dış etkilerden, nedir bunlar? Isı değişimleri, toz, böcek, darbe vesaire. Bu ısı dış değişimlerden gıdayı koruyabilecek nitelikte olmalıdır. Gıda ambalajlama da aslında gıda üretim aşamalarından bir parçadır. Yani ambalajlama da gıda üretiminin bir parçası. Çünkü gıdanın tüketiciye güvenilir bir şekilde ulaşmasını sağlayan bir aşamadır. Ambalajın özelliklerine baktığımızda gıda maddesini raf ömrünü süresince dış etkenlerden korumalıdır demiştik. Yine ambalaj kırılıp, yırtılıp vesaire olup gıdanın bütünlüğüne zarar vermemelidir. Üretilen ürünlerin belli bir kalitede bir seviyesi var malum. Bu ambalaj bu gıdanın kalitesini bozmamalıdır. Gıdaların tüketilmesinde dikkat edeceğimiz husus gıda güvenilirliğidir. Ambalaj gıda güvenliğini sağlamalıdır. Öyle bir ambalaj olmalı ki gıda hakkında tüketiciye tam bir bilgi vermeli, onu tatmin etmelidir. Modern dünyanın sağladığı işte internet vasıtasıyla altyapı sayesinde izlenebilirliği de sağlanmalıdır ambalaj bize. Gıda ambalaj maddeleri nelerdir? Birincisi geçirgen olmayan ambalaj maddeleri. Bunlar nedir? Metal, cam, seramik ve alaşımlar bu gruba giriyor. Yine ikincisi olarak geçirgen olan ambalaj maddeleri. Bunlar da plastik, kauçuk olarak ifade edebiliriz. Üçüncü de gözenekli ambalaj maddeleri. Kağıt ve mukavvadır bunlar da. Ambalaj maddelerin genel özelliklerine şöyle baktığımızda nasıl olmalıdır? Birincisi, gıda ambalajı gıda ile ilgili etkileşime girmeyecek maddelerden yapılmış olmalı. Yani gıda ile etkileşim olmaması lazım o ambalajın. İkincisi, gıda ışığa karşı hassas ise ambalaj maddesinin de ışık geçirgenliği düşük olmalı. 3. Gıda maddesi gaza karşı hassas ise Gıda maddesi modifiye atmosferde paketlenmişse ambalaj maddesinin gaz geçirmezlik özelliği yüksek olmalıdır. Bu malzemelere baktığımız zaman, incelediğimizde, yakından baktığımızda cam ambalajlar mesela gıda ile ambalajın en az etkileşim içinde bulunduğu materyal camdır. Cam sağlıklı bir saklama şeklidir ama çatlamış veya kapağı darbe almış ambalajlardan uzak durulması gerekiyor. Metal ambalajlara baktığımızda metal ambalajlar dışarıdan bir hava temasının olmaması gerekmektedir. Darbe almış, deforme olmuş kutular ile bomba yapmış şişmiş metal kutulu gıdalar sağlık için risk oluştururlar. Şişmiş konserve kutuları içeride bir takım reaksiyonların olduğunun habercisidir. İçeride mikroorganizmalar harekete geçmiştir. Kutu içerisinde gıdanın bozulduğunu gösterir. Plastik ambalajlara baktığımızda yine çok dikkatli olmak gerekiyor plastik ambalajlarda. Özellikle kanserojen olmayan plastikler tercih edilmeli. Bu zaten bakanlık tarafından kontrol edilmektedir. Her plastiğe müsaade edilmemektedir. Fizik olarak darbe alan ambalajlar ambalajın içerisinde çeşitli böceklerin girmesine imkan sağlar. Duysal özelliklerini, tat ve korumasını kaybetmemesi için plastik ambalajlarda delik olmamasına özen gösterilmeli. Oksijen, ısı ve ışık geçirgenliği önlenmiş ürünler tercih edilmelidir. Gıda ambalajlarında bulunması gereken bir takım zorunlu bilgiler vardır. Nedir bunlar? Gelin bunları detaylandıralım. Türk Gıda Kodeksi etiketleme yönetmeliğine göre gıdaların ambalajlarında bulunması gereken bilgiler şunlardır. Ürünün adı, ürünün içindekiler, ürünün net miktarı, üretim yeri, üretimi yapan firmanın adı ve net adresi, üretimin izin tarihi, seri numarası ya da parti numarası, ithalat kontrol belgesi tarihi, ürünün ait olduğu ülke, ürüne özel uyarı varsa bilgisi, son kullanma tarihi, muhafaza ve kullanım bilgileri diye yazılar yazılıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Üreticinin ilk planda düşüneceği şey tüketicinin sağlığı değil, kazanacağı paradır. Elde edeceği kârdır. Bu da gayet doğaldır. Çünkü bütün işletmeler para kazanmak için kurulur. Ama devlet bu noktada tüketiciyi korumak için bir takım önlemler almıştır. Ürünlerin ambalaj üzerindeki bilgilerin tüketici sağlığı açısından doğru ve yasalara uygun şekilde düzenlenmesi güvenli gıdaya ulaşmak için bir gerekliliktir. Üretici ve tüketici arasında yasal zorunluluk gereği ambalaj üzerinde tüketici sağlığına etki edilecek tüm bilgiler yer almalıdır. Bu yasal düzenlemeyi devlet yapıyor. Takip ediyorum bunu. Burada devlete düşen ikinci bir görev var. Bu da nedir? Denetim yapmaktır. Peki devlet bu vazifesini yapıyor mu? Elbette yapıyor. Gıda kontrol laboratuvarları ve il müdürlüklerindeki laboratuvarlarla bu iş yapılmaktadır. Ancak tüm ürünleri paket paket denetleme şansı yoktur. Paketteki ürün etiketteki bilgileri içeriyor mu? Bunu devlet kontrol ediyor, yapıyor. Bunu iki türlü yapıyor. Bir, Rutin denetimler şeklinde yapıyor. İkincisi ihbar ve şikayet üzerine bu denetimleri yapıyor. Bu bilgilerin doğruluğunu devlet kadar biz de tüketicilerin de takip etmesi gerekiyor. Gıda paketinin üzerinde yazan etiket bilgileri hakkında bir sıkıntı varsa bunu Alo 174 gıda hattına ya da diğer iletişim imkanlarını kullanarak ihbarda bulunmamız gerekiyor. Alo 174 gıda hattı tüketicinin gıda güvenilirliği ile ilgili her türlü ihbar ve şikayetle ilgili merciye kolay bir şekilde ulaşabilmesi, iletişimin tek merkezden yönlendirilebilmesi, tüketiciye en kısa zamanda dönüş yapılabilmesi ve sonucun takibi amacıyla kurulmuştur. Burada bize düşen bir gıda denetçisi hassasiyetinde ürünleri incelemektir. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.